Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Arkadaşlar otomobil piyasasıyla önemli gelişmeler var. Bunları size pazar günü açıklayacağım. Ama 1 milyon TL'ye alınabilecek SUV araçlardan bahsetmek istiyorum. Bana yorumlarda çok yazıyorsunuz. Abi 1 milyon TL'ye SUV araç olur mu? Bu konuda size yardımcı olabilmek için SUV araçları inceledim. B SUV olsun, daha yüksek segmentli araçlar olsun. Bunların hepsini ekran görüntüsüyle birlikte sizlere tek tek anlatacağım. Bakın bakalım 1 milyon TL'ye SUV araç olur muymuş? Hangi araçlar var? Hep birlikte izleyelim. Sizden tek istirhamım kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Arkadaşlar araç içi kamera ile ilgili çekiliş yapacağımızı duyurmuştuk. Fakat Milli Piyango İdaresi'nden olsun, avukatımızdan olsun bu konuyla ilgili ceza yiyeceğimize dair bilgiler geldi. Kanalın kapatılmasının haricinde ceza çok önemli değil ama kanal kapatılabilir. Bu yüzden de bu kamerayı size bir türlü bir şekilde ulaştırmaya çalışacağız. Bununla ilgili çalışmaları yapıyoruz. Bize katıl butonundan otomobil danışmanlığı alan ve katıl butonundan bize katılan arkadaşların hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi hep birlikte 1 milyon TL'lik araçları inceleyelim. 2023 model sıfır ayarında Dacia Sandero Stepback 1.0 Turbo Expression 7000 kilometrede hatasız boyasız. Bu aracı 995.000 TL'ye alabiliyorsunuz. Şimdi 1.0 olduğunda bu araç gider mi gitmez mi diye tartışma çok yaşanıyor. Bu konuda size şöyle söyleyeyim. Tüm araçlar artık 1.0 1.2 olarak çıkıyor ama turbo destekli olan araçlarda hiçbir problem olmuyor. Yine 2023 model Kia Stonic 1.4 Cool paket 22.000 kilometrede hatasız 990.000 TL'ye alınabilir. Şimdi elimizde 2023 model iki tane araç var. Bir tanesi Kia Stonic, bir tanesi de Dacia Sandero Stepback. Burada 2023 model Dacia Sandero Stepback olabilir mi? Bence Kia Stonic'in Cool paketinden daha üste gelir diye tahmin ediyorum. Ama burada alınabilecek en iyi araç 2023 Hyundai Bayon 13.500 kilometrede 995.000 TL. B segmenti bir araç alacaksanız Hyundai Bayon dış tasarım olarak çok güzel. Ama aracın içine girdiğinizde plastikler o kadar sert ki benim nacizane fikrim burada aracın iç plastikleri daha kaliteli, daha yumuşak üretilmiş olsaydı en iyi B segmenti SUV araçlardan bir tanesi olabilirdi. Şimdi devam edelim. Dacia Duster daha yüksek, daha donanımlı, daha geniş bir araç olsun derseniz 2021 model Dacia Duster 1.3 Comfort paket 10.200 kilometrede 1 milyon TL'ye alabilirsiniz. Şimdi Dacia Duster 1.0 araçlarla karıştırmamak gerekir. Bu araçlar 1.3 motor ve daha önce 1.5 üretilen motorlarla hemen hemen de aynı zevki, aynı performansı verecek şekilde. Fakat burada konfor paket olması, aracın jantlarının çelik jant olmaması beni üzüyor. Aracın içine girdiğinizde plastikler yine sert olmasına rağmen bu araçlar Daha yüksek olduğu için diğer araçlara göre bence daha mantıklı. Bu aracın daha donanımlısını yüksek kilometreli olarak almak isterseniz bu fiyatlara yine alabilirsiniz. 2022 model Journey 77.000 kilometrede değişen boyasız, hatasız turuncu renkteki bir aracı bu fiyatı da alma şansınız olabilir. Buradaki fiyat 1 milyon 45 yazsa da biz takipçilerimize bu aracı 1 milyon TL'ye verme şansımız var. Journey paket, konfor pakete göre anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, çelik jant, kör nokta uyarı sistemi, arka park sensörü gibi birçok özelliğe sahip. Bu yüzden de biraz yüksek kilometreli olsa bence burada Extreme ya da Journey paketi tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim B SUV araçların içinde Citroen C3 Aircross. Arkadaşlar araç dış tasarım olarak çok güzel bir tasarıma sahip. 2021 model 1.2 ProTech Fuel paket 13.000 kilometredeki bir aracı da 990.000 TL'ye alabilirsiniz. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Burada 4 tane B SUV aracımız var. Hyundai Bayon 1, Citroen C3 Aircross 2, Kia Stonic 3, Dacia Sandero Stepway 4. Bu araçlardan benim ilk tercihim Hyundai Bayon olurdu. İkinci tercihim Sandero Stepway. Üçüncü tercihim de Citroen C3 Aircross olurdu. Kia Stonic son tercihim olurdu. Sizin buradaki tercihiniz ne olurdu? Merak ediyorum. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Biz bu paralara daha donanımlı, daha ihtişamlı bir SUV araca binebilir miyiz diye söyleyeceksiniz. Paranız varsa tabii ki bineceksiniz. Sanayiden çıkmam, ben araç arıza yaptığında nakit paramı veririm, aracımı da yaptırırım derseniz tabii ki var. Ne varmış bir bakalım. Yüksek kilometrede XC90 alınabilir. Araç gerçekten tank gibi. Yok yok. Donanım olarak 2008 model olmasına rağmen gerçekten araç çok güzel. Motor yapılmış, değişeni, boyası olmayan bu şekildeki bir aracı da alıp binme şansınız olabilir. Ama tabii ki dediğimiz gibi 2008 model bir arabaya biniyorsunuz. Sanayiye gitmeyi de göz önüne almanız gerekiyor. Ya da ben buna binmek istemiyorum. Range Rover'a bineceğim. Böyle gösterişli olsun. Hatası, boyasız, tramersiz bir araç buldum. 2006 model 520 bin kilometrede sport paket. Yani bu araç belki de en çok sorun çıkaran araçlardan bir tanesi. Kilometresi yukarıya doğru çıktıkça bu araçların sorun çıkarma olasılığı daha fazla. Paranız varsa bu iki araca binebilirsiniz ve bunu daha da çoğaltabiliriz. BMW alabilirsiniz ama bu tarz bir araç alacaksanız, çok sorun çıkarmasın diyorsanız Mercedes. Arkadaşlar bakın, Mercedes bu konuda bir numara. Düşük modeli de olsa burada Mercedes'i tercih ederim. Şimdi SUV araçları incelemeye devam ediyoruz. 2015 model Nissan X-Trail. Bunu yorumlarda çok yazıyorsunuz. Abi ben Nissan X-Trail alayım mı? İşte bu aracın fiyatı şu kadar. Şimdi manuel olanını alacaksanız manuel araçlar çok tutulmuyor. Çünkü SUV araçlarda genelde otomatik versiyonlu araçlar tutuluyor. Ama bir manuel araç alacaksanız X-Trail alın.
Ama otomatik model bir araç alacaksanız bence bu araçlara hiç girmeyin. Ama sizin için inceledim. X-Trail Platinum Premium 995.000 TL'ye 110.000 kilometrede dizel otomatik parça parça 60.000 TL hasar kayıtlı bir araç. Şimdi bu aracın kilometresinden dolayı bu araç alınabilir. 110.000 kilometre dizel bir araç için çok kilometre değil. Ama Nissan X-Trail'in parçası Qashqai'ye göre nasıldır diye soracak olursanız Qashqai'ye göre biraz daha zor bulabilirsiniz. Burada parça sıkıntısı çekmiş olabilirsiniz ama gerçekten sunroofundan tutun araçta her türlü özellik olduğu için Range Rover ya da XC90 alacağımla bunu almam daha mantıklı. Alınır mı? Kilometreden dolayı alınabilir. 2019 model Peugeot 208 1.5 dizel Allura paket 90.000 kilometrede değişen boyasız, hatasız, tramersiz 1 milyon TL'ye bu şekilde bir araçta alma şansımız var. Bence bu araç mantıklı gibi duruyor. Eğer böyle bir araç alacaksam kilometresi 90 binde değişen boyasız 208 tercih edilebilir. Toyota'ya baktık. Toyota'da 2016 model 1.2 turbo dinamik 80.000 kilometrede sunrooflu 999.000 TL yazılmış. Burada bir pazarlık yapılabilir. Bu araç biraz daha düşürülebilir. Hatasız, boyasız 2000 TL önemsiz bir trameri var. Teknodinamik paket. Benim Toyota her zaman favori araçlarımdan bir tanesi. Toyota'nın hatta hibritleri. Hibrit konusunda Toyota bir numara. Daha önce ben Toyota'nın Yaris'ini kullanmıştım. Efsane bir hibrit modeliydi ve hiç yakıtı yok denecek kadar azdı. Bence hibrit konusunda olsun, yine sanayiye en az gitme konusunda olsun, benim tercih edeceğim araçlardan bir tanesi Toyota olabilirdi. Toyota'yı tercih edebilirsiniz. Son olarak bir araba daha inceleyelim dedik. 2021 Kona 1.0 Stil 46.000 kilometrede 1 milyon 20 bin TL. Tabii ki bunu 1 milyona alabilirsiniz. Aracın açıklamalar kısmına geldiğinizde harika bir şekilde açıklamaları yazılmış. Yani bir araç alacaksanız açıklamalar bu şekilde ise alınmama şansı gibi bir şans yok. Sağ arka kapı üstünde 3 adet küçük nokta şeklinde ezik vardır diye yazmış. Akü dahi yeni yetkili serviste değişmiş diye yazılmış. Açıklamaların bu şekilde olması gerçekten bir araç alınırken insanı mutlu ediyor. Bazı ilanlarda şöyle yazıyor. Araçta boya yok, tramer yok. Açıklamalar kısmına geliyorsun. Bir değişen 26.000 TL tramer. Ya boya yoktu. Değişeni boyamadın mı? Nereden aldın parçayı? Nasıl taktın parçayı? Bu değişen boyasız mı oluyor? Ben onu anlamış değilim. Bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Arkadaşlar biz bu SUV araçlar serisine yine devam ederiz. Bugün bu kadar araç sizler için inceledim. Otomobil piyasasından da kısa kısa örnekler vereyim. Sıfır otomobilleri bayileri aradım. Sıfır otomobiller gerçekten satılmıyor. Bayilerde şu anda kimse yok. Yani binici kısmı dediğimiz kısım bayilerden tamamen çekilmiş durumda. Geriye ne kalıyor? Filo firmaları. Filo firmaları da biz dedik Ocak ayına kadar otomobil almayacaklar. Bu dediklerimiz de şu anda çıkmış durumda. Çünkü bayilere, filo firmaları gitmiyor. Otomobil almıyor. İndirimli otomobiller yine bayilerde bulunabilir. Filo firmaları için sürekli indirim olduğu için, ama onlar şu anki kredilerin yüksek olmasından dolayı otomobil almıyorlar. Yani bayiler kısacası sadece iş yeri olanlara İşte fabrikalara otomobil satıyorlar. Önümüzdeki dönem sıfır otomobiller için çok keskin geçeceği belli. Biz bunu bundan önceki yayınımızda size anlattık ve beklediğimiz tek bir şey var. O da matrah düzenlemesi. Hal böyle olunca iş oraya kadar gitmek zorunda. Bayilerin otomobil satamaması demek birçok bayinin kapanması anlamına gelir. Ya da daralması anlamına gelir. Bu da işçi çıkarılması anlamına gelir. Böyle bir şeyin olması bu sektörü çok zedeleyecektir. İşte o yüzden biz matrah düzenlemesi yakındır diyoruz. İnşallah matrah düzenlemesi olur. O 600 bin TL'ye kadar satılan yüksek kilometreli düşük modelli araçların fiyatları bakın nasıl geriye gidecektir. Tek temennimiz bu. Matrah düzenlemesini bekliyoruz. Matrah düzenlemesi inşallah olur. Yerli otomobillerin çoğalmasını bekliyoruz. Yerli otomobillerle ilgili bir düzenleme yapılsın. Yerli otomobiller daha ucuza satılsın. Paramız cebimizde kalsın. Sermaye yurt dışına gitmesin. Ama şu anda böyle bir şey çok yok. Yerli otomobiller çok üretilmiyor. Üretilen otomobiller de satış sıralarına girdiğinde az rakamlı satışlar oluyor. Bu da cari açığın açılmasına sebep oluyor. Ama dediğim gibi inşallah bir matrah düzenlemesi olur. Yerli otomobillere daha fazla bir matrah düzenlemesi olur. Biz de daha ucuz otomobillere bineriz. Otomobil piyasası ile ilgili çok büyük gelişmeler oluyor. Bu gelişmeleri size pazar günkü videomda anlatmış olacağım. Bugün genelde B segmenti ve C segmentinden birkaç tane araba anlattık SUV olarak. Burada sizin tercihiniz anlattığımız otomobillerde hangileri olurdu? Ya da bundan sonraki videolarda hangi SUV araçları incelememi isterseniz, hangi SUV araçları değerlendirmemi isterseniz ya da fiyat aralığının ne olmasını isterseniz bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Katıl butonundan otomobil danışmanlığı alarak benimle birebir görüşerek otomobille ilgili her türlü bilgiye ulaşma şansına sahip olabilirsiniz. Bu konuda bildiğimiz tüm bilgileri size aktarmaya çalışırız. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, biz İstanbul'dayız. İstanbul'a geldiğinizde de bekleriz. Biz her zaman buradayız. Bu konudaki sizin de düşüncelerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.